Merhaba değerli dostlar, Haber 10 kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Türkiye, PKK'nın katlettiği vatandaşlarını toprağa verip yasını tutarken, Amerika Birleşik Devletleri konvoyları terör örgütüne silah taşımaya devam etti. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait büyük konvoya ilişkin görüntüler Suriye'nin kuzeydoğusundaki Kamışlı kentinde çekildi ve sosyal medyada yer aldı. Kuzey Irak'tan Suriye'nin kuzeyine giriş yapan tırların ülkenin doğusundaki Deyrizor'da bulunan El Ömer petrol sahasına silah, ekipman ve lojistik malzeme taşıdığı kaydedildi. Önceki gün Twitter'da Suriye'nin kuzeydoğusundaki Kamışlı kentinde çekilmiş, Kuzey Irak'tan Kuzey Suriye'ye giriş yapmış Amerika Birleşik Devletleri askeri malzemelerinin bulunduğu konvoyun görüntüleri yayınlandı. Rus Sputnik haber sitesi ise, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin doğusundaki Deyrizor bölgesinde bulunan El Ömer petrol sahasına silah, ekipman ve lojistik malzeme taşıyan büyük bir konvoy yolladığını bildirdi. Suriye'nin resmi haber ajansı SANA'da, Amerika Birleşik Devletleri'nin buradaki işgalini güçlendirmeyi hedeflediğini belirtti. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.